Çocuklarının dağa kaçırılmasından HDP'yi sorumlu tutan ailelerin 3 Eylül 2019'da başlattığı oturma eylemi 4. yılına girdi. Evlat Nöbeti Çalıştayı Düzenleme Kurulu üyeleri ellerinde çocuklarının fotoğrafıyla bekleyişini sürdüren aileleri ziyaret etti, onlara desteklerini iletti.
Bugün buraya Çalıştay ekibi ve değerli katılımcılarımızla birlikte geldik. Hamdolsun annelerimizi ziyaret ettik, dertlerini dinledik. Onlarla birlikte neler yapabiliriz, bu meseleyle daha ileri nasıl taşıyabiliriz, onları konuştuk.
Burada da 4. Yılına girdiğimiz evlat nöbetinde ziyarete geldik. Mahşeri bir kalabalık, mahşeri bir sıcaklık vardı. Karadeniz'de olmama rağmen İstanbul'dan ta buraya bir yaramız, derdimiz olduğu için buraya geldik.
Evlatlarının dağa nasıl kaçırıldığını üyelere anlatan aileler terör örgütü PKK ile HDP'ye tepkilerini dile getirdi.